Merhaba sevgili boğalar, nasılsınız? Bu arada yepyeni bir Kasım ayının içine giriyoruz. Aya damgasını vuran burçlardan biri olacaksınız. Venüsyen bir burçsunuz. E, Venüs'ünüz de uzun süredir terazide kalacak baktığımız zaman ve yedi Kasım'dan sonra Akrep'e geçecek. Ve sevgili boğalar, siz bu ay özellikle dengelerinizi doğru kullanmak zorundasınız. Çılgın bir ay çünkü. Aynı zamanda Merkür Retrosu var. Mars Yay burcuna geçiyor. Uranüs olsun, Satürn, Neptün hepsi eski kendi burcuna. Uranüs tekrar Boğa'ya geçecek. Venüs ve Neptün tekrar Balık'ta. Siz eski şartlarınızı gözden geçirmek için tam zamanı diyoruz sevgili boğalar. Tabii ki özellikle beş Kasım'da Dolunay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Aman patlamayın, sinirlenmeyin. Hemen o sırada da beş Kasım'da Yay burcunda bir Mars oluşacak. Bir şeyler, var olan imkanlarınız bir anda değişebilir. Hatta zeminler, zemin daha kaygan olabilir. Ani öfkelerle var olan ilişkilerinizde, özellikle iş konusunda arkadaş ve gruplarla yapacağınız iş anlaşmalarında aniden karar bozabilirsiniz. Reddedebilirsiniz bazı konuları. Fakat tam ayın yirmisinde özellikle yeni ayın sizin zıt burcunuz Akrep'te doğmasıyla yeni işbirlikleri gündeme geliyor. Ve o sırada da tabii ki Merkür de Akrep burcunda retro yapıyor olacak. Birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Orada yeni gelen iş teklifleri size mükemmel fırsatlar sunabilir. Ama biraz altyapısını iyice anlayın imzalamadan önce. Çünkü bazı imzalar, bazı hızlı kararlar yanlışlıklar getirebiliyor. Çünkü Kasım ayı risklerle dolu bir ay olacak. Hem sizi kendinizi yenilemeniz açısından yeni oluşumlar hem de eski oluşumların hatalarını gözden kaçırmadan doğru bir şekilde hareket ederseniz iyi bir oluşuma gideceksiniz. Ama lütfen Merkür retroları, evet yılın, ayın en çok retrolarına denk geldiği bir ay. Bu aya çok dikkat ediyorsunuz. Bu arada Satürn retroda, Neptün retroda, aynı zamanda Jüpiter retroda, her şey retroya geçiyor. Bir de Merkür'ün retroya geçmesi ve Dolunay'la birleşmesiyle biraz olaylar karışık olabilir. Boğalar biraz dingin kalsınlar, ani karar vermesinler. Eski ilişkilerinde hatalar varsa onları düzeltip yeni imzalar atmak için gelecek ayı beklesinler. Fakat eski unutulmuş fırsatları da iyi kullansınlar diyoruz sevgili boğalara. Biraz ilişkiler konusunda, karşılıklı duygular konusunda, konusunda çünkü iş de duygularla yapılıyor. Dikkatli olsunlar. Karşı tarafın sizi yanıltmasına lütfen izin vermeyin sevgili boğalar diyoruz. Gelecek ay çok daha iyi olacaksınız. Kendinize iyi bakın.